Seve seve pişireceğim. Harika bir şey. Anlaşıldı. Aa, herkes başladı mı? Donat özellikle alet kullanırsanız kolay ve güzel olacaktır. Mükemmel daireler. Şimdi yağı tavaya döküyoruz ve başlıyoruz. Ah, hamuru açmak çok uzun sürüyor. Tamam, ben de kalıbı kullanacağım. Ne kadar büyükse o kadar iyi. Aa, bu ses de ne böyle, yeter artık. Tamam büyük anne, o zaman yağ alacağım. Hadi bakalım. Ne? Aa, tabii ya, hamuru atmayı unutmuşum. Tabii ya, hadi. Aa, çok sıcak. Aa, dikkatli ol. Aa, kurtarın. Aa, dumanı nasıl aldırabilirim? Aa, sanırım hepsi bu kadar. Ay of ya, donatlar parçalandı. Kahretsin, onları atmam gerekecek. Olamaz.